Böyle pırıl pırıl olsun, yepyeni oluversin. Astar boyasını ettiydik. Boyasını bir dedim mavi boyalık gelen. Böğün yarın böğün yarın derken ihmal oldu biraz arkadaşlar. Bu çocuğumu geldiğin sürpriz olacak. Ben öyle pırıl pırıl güzel güzel seviyorum arkadaşlar. Böyle yepyeni oluversin. Çocuğum da içinde oturuversin. Güzel güzel yemeklerini yiyiversin. Kendi yemeğini kendi yiyor zaten arkadaşlar. Kızıyor. Hayır diyor. Ben kendim yiyeceğim diyor. Ve verin diyor. Elimi verin diyor. Annesi öyle alıştırmış arkadaşlar. Ondan çok ilgili bir anne benim kızım. Maşallah subhan çocuğum da övünmüyor arkadaşlar da. Çocuğunu karşı çok ilgili. Bütün her şeysini doğal istiyor. Doğal olsun anne diyor. Doğal yesin, doğal beslensin diyor. Hasta olduğu zaman bile arkadaşlar aklınızda bulunsun. Çocuğum mesela nefesi mi tıkandı? Başucunu soğan koyuyor. Kesiyor soğanı, başucunu koyuyor çocuğunu. O soğan diyor, anne diyor, gece nefesini açıyor diyor. Soğana. İnanın arkadaşlar. Bütün yemeklerinin, çorbalarının içine sarımsak katıyor. Ee, hani başta yemez diye sarımsağını katıyor. Çocuğum doğal beslensin anne diyor. Hani bağışıklığı emdiriyor da iki buçuk yaşında emiyor da arkadaşlar. Emsin varsın anne diyor. Faydalı diyor. Anne sütü emen çocuk diyor bağışıklığı dış etkenlerden iyi oluyor diyor. Hani zararlı etkenlerden, zararlı şeylerden iyi veriyor diyor. Çocuğun bünyesi iyi oluyor diyor. Hani kuvvetli oluyor demesini getiriyor. İçlerini boyayalım arkadaşlar. İçlerini boyayalım. İçlerini boyayıverelim. İnşallah beğenmişsiniz diye arkadaşlar. Çocuğumun mama sandalyesinin boyasına kalmasın da nasıl boyadı abla deme. Bahanem bulmam arkadaşlar değil mi? Bahanem bulmayın gari. Ben uslu boyacılar kadar olmasam da elimden geldiğince boyacı meslektaşlarımız gibi edebiliyorum. Nasıl oldu arkadaşlar? Bakın gari çocuğumun mama sandalyesine. Şöyle biraz nasıl arkadaşlar, güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Beğendiniz mi arkadaşlar boyadığım yerlere?
Elimi kolumu sağlık diyor musunuz? İnşallah elimi kolumu sağlık olur. Çocuğum iyi günlerde, mutlu günlerde, afiyetle bu mama sandalyesini yemeğini iyi ver arkadaşlar. Yemeğini iyi verin. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.